Vidobu'nun Aralık ayı gündemi Acrobat ve ben de sizlere yine Acrobat'ın son sürümü, onuncu sürümü olan Acrobat X ile ilgili bir özelliği göstererek devam etmek istiyorum. Eğer birçok dosyayı P D F olarak birleştirmek ve paylaşmak istiyorsanız bunun en güzel yolu P D F portfolyo yapmak. En güzel dememi birazdan açıklayacağım. Öncelikle hangi türde dosyaları paylaştığımı incelemek ve göstermek istiyorum. Şu an masa üstünde bulunan buradaki dosyaları bir JPEG dosyası, P N G dosyası, Illustrator orijinal logo nokta A I dosyası, P N G, JPEG, bir başka P D F ilan ve bir video dosyasını paylaşmak istiyorum ve bunu P D F yapacağım.
İşte beş adımda
İşte bunu nasıl yaptığımı görmek üzere Acrobat Pro'ya geçiş yapıyorum ve yeni bir P D F portfolyo oluştur diyorum. P D F portfolyo oluşturunca dokuzun aksine onuncu versiyonda önce nasıl bir arayüzle sunmak istediğimi soruyor. İşte Freeform, Grid, Linear ya da Wave seçeneklerinden biri seçilebilir ya da kendi özel layout'unuzu yapabilirsiniz. Ben Freeform'u seçiyor ve Add Files diyerek masa üstündeki JPEG, P N G, Illustrator, M P dört gibi video dosyalarını ve ses dosyalarını bir P D F portfolyoda buluşturuyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra Acrobat X şu an benim dosyalarımı Freeform Portfolio layout'unda yerleştiriyor ve ben artık bunu kullanmaya ve paylaşmaya hazırım. Bu arayüz tam olarak şöyle görüntüleniyor. Preview'e geçersem işte P D F açıldığında Reader'da bile bu arayüzle görüntüleniyor. Dosyalar sanki masa üstüne yerleştirilmiş gibi. Bir Illustrator belgesi olmasına rağmen kişi Illustrator yüklü olmasa dahi çift tıkladığında ön görünümünü görebilir ya da isterse tabii ki kendisinde Illustrator varsa açabilir. Aynı şekilde JPEG'lere ya da bir başka P D F dosyasına da tıklayıp açabilir ve daha sonra ön görünümünü ulaşabilir. Hatta bunu videolar için de yapabilir. Gördüğünüz gibi videoya tıkladım ve oynamaya başladı.
İşte beş adımda online video eğitim kaynağı vidobu nokta com.
Şimdi bu videoyu da kapattık ve bu dosyayı artık P D F olarak paylaşmamız mümkün.